Tekil D hali nerede sorusu. D halinde tekil isimlerin çekimlerine bakalım. Yine her zamanki gibi cinslere başvuracağız sizinle. Ama önceden şunu söylemek istiyorum. Nerede sorusuna cevap verirken V içinde küçük bir kutucuk yaptım size ya da ev olarak düşünebilirsiniz. Evin içinde. Na üstünde, bir şeyin üstünde ise na kullanılır. Yer edatlarımız budur. Şimdi de yine cinslere başvurarak nerede sorusuna cevap vermek için çekimler nasıl yapılır? On, ana, ano, üç tane cinsimiz vardır. On sessiz harfle biterse kelimenin sonuna E harfi gelir. V jurnale, na jurnale. Yani derginin içinde, derginin içine kalem koyduysanız içindedir. Na jurnale derginin üstünde. V gorode, v gorode şehrin içinde, şehirde. Мягкий znak ve kratkaya i yani kısa i ile biterse мягкий znak ve kratkaya i harfi düşer, onların yerine tekrar y harfi gelir. V portfele, portföy iş adamı çantası ya da e, okula gittiğimiz sırt çantası diyebilirsiniz. Ama genelde iş adamı çantası olarak kullanılır. В портфеле, в музее, müzede veya çantada. Ana, A ve Ya ile biter, Ya harflerle biter. Улица, семья yazdım size. A düşer, Y gelir, Ya düşer, Y gelir. Aslında bir önceki konuya da benziyor. Yani ona benziyor. Sadece sessiz harf vardıysa Y ekliyorduk. Diğer kalan harfleri silip Y yazıyorduk onların yerine. Na ulice sokakta, v simye ailenin içinde ya da ailede. Мягкий znak ile biterse ana için geçerli bu veya i ya harflerle biterse kelimenin sonuna i harfi gelir. Turция, Turция, Türkiye, Türkiye'de demek için ya harfi düşer, onun yerine i gelir. Мягкий znak ile biten ise мягкий znak düşer, onun yerine i gelir. Кровать на кровати.
Yatakta, yatağın üstünde diye kullanıyoruz. Оно, O ve Y harfle biter. Письмо, море, в письме mektubun içinde ne yazıyor sormak istediğinizde ya da mektupta ne yazıyor? В письме, O düşer yerine Y gelir. Y harfle bitenler aynı sabit kalıyor. Sadece yer edatı ondan önce eklenir. Deniz için на kullanım, kullandım çünkü biz denizin içinde demeyiz. Denizde на, yani geniş ve açık alanda на kullanılır. İ, Y ile bitenlere bakalım. Здание, bina verdim örnek olarak. В здании iki tane i olacak aynı Türkiye gibi. Y düşer, onun yerine i harfi gelir binanın içinde. Bir de biliyorsunuz ki оно m ile biter. В имя, во время diye örnek verdim. İmya isim, ismin içinde işte A harfi var demek istediğinizde bu durumda ya harfimiz düşer, onun yerine yeni gelir. В имени, во времени. Время V ile başladığı için V değil vo diye yazdık. Bazı durumlarda, her zaman değil ama bazı durumlarda vo olarak kullanılır. Sadece bitişik okunduğu için ayrı yazılır ama bitişik okunduğu için va diye okunuyor. В имени, в имени ismin içinde, во времени, во времени e, zamanın içinde. V, K, P, T, F, S, T, Ç, Ş, Ş harflerden önce F gibi duyulur. Yani onu V diye okuyabilirsiniz, okuyabiliyorsunuz ama kesinlikle V değil. Bakınız aralarında I harfi yok. V, V sadece o ses çıkacak. Zaten V harfi K harften önce oku-, okumak da zor geliyor. O yüzden de F gibi duyuluyor. Bakınız, мой брат работает в кафе. Мой брат работает в кафе. Benim kardeşim veya benim abim kafede çalışıyor. Kafede V edatı kullandık sizinle, yer edatı. Kafe zaten Y harfiyle bitti. O yüzden bir şey değişmiyor. Sadece V buradaki F gibi okunuyor. Мой брат работает в кафе. Туристы живут в отеле. Туристы живут в отеле. Onu ayrı da okumanıza gerek yok. Edatlar genelde ge-, sonraki gelen kelimeyle birlikte okunur. O yüzden V harfi sessiz, o oteldeki O'su sesli olduğu için bitişik okurken sanki tek kelimeymiş gibi okuyacaksınız. Otel e, мягкий знакla biter. Мягкий знак düştü. Onun yerine Y harfi geldi. Turistler otelde kalıyorlar veya otelde yaşıyorlar diye tercüme edebilirsiniz. Туристы живут в отеле.
Наша семья отдыхает в Турции. Наша семья отдыхает в Турции. Bizim ailemiz Türkiye'de dinleniyor diye tek tek kelime tercüme edersek ama tamamen şunu söylemek istiyor. Bizim ailemiz Türkiye'de tatil yapıyor. Наша семья отдыхает в Турции. Turция i ya ile bitti. İ ya ile bitenlerde ya düşer. Onun yerine i gelir. В Турции, Türkiye'nin içinde sonuçta. Ülkenin içinde. O yüzden v kullanıldı. Сейчас мы на стадионе смотрим футбол. Сейчас мы на стадионе смотрим футбол. Şu anda biz statta futbol seyrediyoruz. Bazı istisnalar hariç Rusça şehir ve ülkeler isimleri ve kapalı mekanlar v edatıyla kullanılır. Ancak açık alan, park, stat ve çeşitli aktiviteler, işte konser, ders, iş yeri ifade eden e, anlamlarda ise na edatı kullanılır. Statta açık alan gördüğünüz gibi, fakat bakınız parkta açık alan ama parkta bir e, ağaç vardır, işte heykel vardır, bir şey sizi durduran var. Сейчас мы на стадионе смотрим футбол. Şimdi biz statta futbol seyrediyoruz. Dediğim gibi na yer edatı kullandık. Stadion sessiz harfle bitti. O yüzden kelimenin sonuna y ekledik. Aslında özet bakarsanız çok kolay. Çoğu zamanlarda y ekleniyor. Kullanırken de lütfen çekinmeyin. Hani bir yerde ay i söyledim, iye söyledim. Hiç korkmayın. Yeter ki kullanın. Bazı istisnalara bakmak istiyorum sizinle. Doma edatsız kullanır. Evde anlamına gelir. Dama okurken yine yazılış aynı ama dama vurgu farklı. Evler çoğul ama doma evde, yani o da vurgu olursa evde. Mama doma dediğinizde annem evdedir anlamına gelir. В столовой, burada bambaşka bir kelimenin sonu geldi. В столовой yemekhanede, çok kullanılacak bir kelime mi bilemedim ama yine de yazmak istedim bilin diye. На заводе, fabrikada. Zavod fabrika, ağır sanayi ve büyük üretim fabrikasıdır. Her zaman na edatıyla kullanılır. На фабрике yine fabrika ama hafif sanayi ve orta ölçekte üretim için kullanılan bir kelime. На почте postanede. Hani biz dedik ya na üstünde diye. O yüzden bunları ezberlemenizi rica edeceğim. На работе iş yerinde, ben işteyim, ya на работе dersiniz. Veya на уроке dersteyim, yine na kullanıldı.
Находится bulunuyor ya da bulunmak diye tercüme edebilirsiniz. Bu fiille de çok kullanılır haliyle. Soru şu şekilde. Где, nerede? Находится tekil için, находятся çoğul için, кто veya что. Nerede bulunuyor, ne veya kim sorarken cevap ise что veya кто, kim veya ne. Находится tekrar tekil için, находятся, дятся olan çoğul için ve где kullanıyoruz. Mesela где находится Topkapı? Где находится Topkapı? Bu müzeyi herkes biliyor, o yüzden bunu kullanmak istiyorum. Музей Topkapı находится в Турции, в Стамбуле. Topkapı Müzesi nerede bulunuyor diye sorduk. Topkapı Müzesi Türkiye'de İstanbul'da bulunuyor. Музей Topkapı находится в Турции, в Стамбуле. Где находится метро или автобусная остановка? Burada iki tane bir şey sordum. Metro ve otobüs durağı. Остановка durak. Автобусная, burada biz isimden sıfat ürettik sizinle otobüs durağı söylemek için. Где находятся метро или автобусная остановка? Или veya bu arada. Метро находится там справа. Metro orada sağda bulunuyor. А автобусная остановка чуть-чуть дальше. Otobüs durağı ise birazcık ileride. Метро находится там справа, а автобусная остановка чуть-чуть дальше. Где вы любите отдыхать? Nerede tatil yapmayı seversiniz veya nerede dinlenmeyi seversiniz? Где вы любите отдыхать? Мы всегда отдыхаем в отеле «Весна». Он находится в Мармарисе. Tabii Vesna ismi uydurdum. Biz her zaman Vesna yani Bahar Oteli'nde tatil yapıyoruz. O Marmaris'te bulunuyor. Мы всегда отдыхаем в отеле Весна. В edatı geldi otelden önce. Otel мягкий знакla bitti. Мягкий знак düştü. Ye geldi. Sonra isim koyduk Vesna. Он находится, o bulunuyor. Nerede yer yine belirtiyoruz. В edatı ve şehir ekledik. Marmaris. Yani он находится в Marmaris'e.
Где работает твой отец? Отец baba. Hem папа hem отец ikisini de baba olarak kullanıyoruz. Hatta отец ata diye tercüme ederiz biz. Hani ata daha uygun ona. Где работает твой отец? Ama çok kullanılır. Мой отец работает на заводе. Benim babam fabrikada çalışıyor. Zavod için na edat kullanılır diye anlatmıştım. Zavod sessiz harfle bitti. O yüzden sadece Y harfi ekliyoruz. А где находится этот завод? Peki bu fabrika nerede bulunuyor? А где находится этот завод? Этот, это değil çünkü e, bu fabrika, yani belirtiyoruz. Yani başka bir şeyden bahsetmiyoruz. Babasının fabrikası, fabrikasından bahsediyoruz. Он находится в İzmir'e. Он находится в İzmir'e. İzmir'de bulunuyor. Отец, baba, dediğim gibi ata da diyebilirsiniz. Чуть-чуть, azıcık. Остановка, durak. Отдыхать, dinlenmek. Всегда, her zaman. Sevgiler.